Arkadaşlar herkese selam. Portföyümün büyük bir kısmı neden yerli hisse fonlarında? Biraz o kısma değineceğiz bugün arkadaşlar. Bildiğiniz gibi size her zaman videolarda yatırım fonları hakkında bilgiler vermeye çalışıyoruz. Yerli hisse fonlarından başarılı olanları belirtiyoruz. Bazı değişken fonlar oluyor. Bu değişken fonları biraz açmak gerekirse başarı anlamında. Borsaistanbul düşerken bu fonlar genel itibariyle düşmüyor veya düşerse de daha az düşüyor. Yani paranızı hedge edebiliyor diyebiliriz aslında baktığımız zaman. Ardından yabancı hisse fonları var. İşte bunlar nedir? AFT, herkesin bildiği Ak Portföy'ün yeni teknoloji yabancı hisse fonu, Amerika yabancı hisse senedi fonu, herkesin bildiği TMG İş Portföy'ün yabancı hisse fonu. Böyle çok çeşitli yabancı hisse fonları da var. Altın fonları da var. Başarılı altın fonlarına baktığımız zaman son bir yılda Yapı Kredi Portföy'ün YKT kodlu altın fonu ön plana çıkmış. Herkesin bildiği Kuveyt Türk Portföy'ün KZL fonu, İş Portföy'ün altın fonu ve İnve Portföy'ün GGK kodlu altın fonları popüler arkadaşlar. Zaten başarılı olan da fonlar. Yani genel itibariyle baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir gerçek var ki sürdürülebilir başarılı yerli hisse yoğun fonları daima bist 100 ve bist 100 getiri endeksinin üstünde performans seyrediyor. Aslında baktığımız zaman dolar bazlı iyi kazançlar sağlıyor bize. Peki bu kazançları nasıl sağlıyor? Aslında çok basit bir yolu var arkadaşlar. Çünkü karşılaştırma ölçütleri olan bist 100 veya bist 100 getiri endeksini sürdürülebilir şekilde geçebiliyorlar arkadaşlar. Orta ve uzun vadede. Kısa vadede tabii ki oynamalar olabilir. Her videomda dediğim gibi bu yabancı hisse senedi fonları karşılaştırma ölçütlerini sürdürülebilir ve düzenli şekilde geçemiyor maalesef. Mesela yay fonu yabancı teknoloji sektörü hisse senedi fonu şeklinde geçiyor. Ve en son yayınlanan rapora göre de %91,23 oranında da yabancı hisse senedi pozisyonu var bu fonun. Bu fonun arkadaşlar karşılaştırma ölçütü direkt Nasdaq 100 Teknoloji Endeksi. Fakat ilgili verilere baktığımız zaman tekrar diyorum karşılaştırma ölçütünü yani Nasdaq 100 Teknoloji Endeksini sürdürülebilir ve düzenli şekilde geçemiyor. Onun üstünde performans gösteremiyor. Dolayısıyla insanların kafasında soru işareti oluşuyor. Madem bu fon orta ve uzun vadede bu endeksin üstünde hareket edemeyecekse ben bu fona neden yönetim ücreti ödüyorum? Ve yönetim ücreti aslında baktığımız zaman %3,25 çok fazla bir yönetim ücreti var yıllık bazda baktığımız vakit. Ama tabii ki böyle bir durum tekrar diyorum yerli hisse yoğun fonlarında yok. Özellikle sürdürülebilir başarılı olan fonlarda böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü zaten sürdürülebilir başarılı olan hisse yoğun fonlar daima karşılaştırma ölçütleri olan bist 100 ve bist 100 getiri endeksi üstünde performans gösteriyor. Yani dolayısıyla yatırımcılar yabancı fonlar kapsamında biraz çekimser davranabiliyor ki davranmalı da. Bu çok önemli bir konu. Çoğu insan tabii ki AFT, AFA'yı alıp geçeyim, kafam rahat olsun, işte TMG alayım, kafam rahat olsun şeklinde düşünebilir. Ama baktığımız vakit böyle de bir gerçek var. Bunun ilgili verileri zaten geçmiş videolarda yayınlamıştım getirilerle birlikte. Aslında şu an yabancı temalı fonların portföyünde neden baskın olmadığını size açıklamış oldum. Bundan sonra da en popüler fon tipi tabii ki altın fon arkadaşlar. Altın fonları tabii ki portföylerde bulunmalı. Çünkü risk dağılımı açısından riski iyi hedge edebiliyorlar, yani dengeleyebiliyorlar. Sonuçta kriz ve belirsizlik zamanlarında altının yükseldiği dönemler olabiliyor.
Tam tersi zamanlarda da Borsa İstanbul'un düştüğü dönemler de olabiliyor. Dolayısıyla paranızı hedge etme, yani koruma, dengeleme durumu söz konusu olabiliyor. Bu yatırım portföyü arkadaşlar tamamen kişisel bir durum. Kimisi vardır, özellikle bizim Türk toplumu altıncıdır, altın dışına çıkmaz. Kimisi vardır yerli hisse alır, kimisi vardır yabancı hisse alır ağırlıklı olarak, kimisi vardır Eurobond fonlarını alır. Dediğim gibi bu işin tek bir yolu yok. Böyle bir durum söz konusu. Bu tamamen kişisel bir durum o yüzden. Dolayısıyla arkadaşlar ben ilk olarak bir hedef belirliyorum. Portföy büyüklüğüm belli bir yüksekliğe, belli bir sayıya ulaştıktan sonra o parayı dağıtmaya düşünüyorum. Şimdilik aklımdaki miktarda ilk olarak ev almak var. Yatırım portföyüm istediğim düzeye geldiği zaman ilk işim direkt kendi evimi almak olacak Allah nasip ederse. Ondan sonra tabii ki tekrar fonlar yönünde bir yatırım yapmayı düşünüyorum. Fakat o kadar şeyden bahsettik. Neden yerli hisse yoğun fonlarda benim ağırlıklı portföyüm? Tamamen bu yüzden arkadaşlar. Çünkü yerli hisse fonları az önce de dediğim gibi bist 100 ve bist100 getiri endeksinin üstünde hareket ediyorlar orta ve uzun vadede. Yani ben Borsa İstanbul'da yatırım yapmak istiyorsam
Temadan bağımsız yerli hisse yoğun fonları dışında
çok da bir seçeneğim yok açıkçası. Bakın buradan şemsiye tipine gelip hisse senedi şemsiye fonu seçtiğimiz zaman 3 yıllık 5 yıllık vadedeki hisse yoğun performanslarının etkileyici performansını görebiliyorsunuz. Ama tabii ki fon seçimlerimiz tamamen geçmişteki getire göre olmamalı. Mesela MAC fonuyla AAV fonunun
getirileri benzer seviyede olsa da
yönetim stratejileri, hisse portföyleri birbirinden tamamen farklı. Bakın mesela MAC fonunun hisse portföyüne bakıyoruz. Tekfen Holding, Karel, Doğan Holding, Enka İnşaat logo şeklinde geçiyor. AAV fonu hisse portföyüne bakıyoruz. Bimaz, Akbank, TAV Havalimanları, Turkcell, Migros şeklinde geçiyor. Yani aslında AAV fonu biraz trend takip yapmaya çalışırken MAC fonuysa kendi stratejisi kapsamında hareketler sergilemeye çalışıyor. İki fonda yöneticisiyle röportajlar yapmıştım, söyleşiler yapmıştım. MAC fonunun ve AAV fonunun söyleşilerine sağ yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. Herkesin bildiği başarılı hisse yoğun fonlardan ilk başta kesinlikle İstanbul Portföy'ün IIH fonu gelir. Arkadaşlar bu fon gerçekten çok başarılı ve bu başarıyı da sürdürülebilir şekilde yatırımcısına sunuyor açıkçası. Zaten ben geçtiğimiz videolarda bu fonun performanslarını, bist 100 endeksi karşısındaki performanslarını göstermiştim. Gerçekten çok da bir şey demeye gerek yok. Zaten bu fonun yöneticisi Alkın Biket, Alkın Bey gerçekten bu işin ehli bir adam. Gerçekten bu işi çok yaptığını fonu yöneterek kanıtladı açıkçası. Kurulduğu günden beri fonu kendisi yönetiyor. Şu an elimizde 3 yıllık verisi var ama yanlış hatırlamıyorsam bu fon 3,5-4 yıldır işlem gören de bir fon. Bu fonun yaptığı hareket ortada, yatırım stratejisi ortada. Tabii ki çeşitli haberler oluyor, haber akışları oluyor. Fakat şöyle bir şey de var ki arkadaşlar, ne olursa olsun borsaistanbul 100 endeksi düşse de, yerinde saysa da, yükselse de sürdürülebilir başarılı hisse yoğun fonlarda Borsa İstanbul'u katlayarak gidiyor arkadaşlar. O yüzden benim şu anki ağırlığım yerli hisse yoğun fonunda. Bu fon benim başarılı bulduğum fonlardan birisi kesinlikle. Onun dışında arkadaşlar yine İstanbul Portföy'ün performansını sevdiğim bir fon daha var. Birinci değişken fonu IPB arkadaşlar. Gerçekten geçtiğimiz zaman dilimlerinde IPB'nin başarılı performanslarına şahitlik etmiştik. Batı Söke ve Batı Çim hisselerinde çeşitli spekülasyonlar olup olmadığına dair birçok dedikodu çıkmıştı.
Fakat arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bakın illaki bir şeyler olabilir. Hani o kısma bir şey diyemiyorum. Ama o dediğiniz şeylerin bu tarz köklü fonlarda olması biraz zor. Ne olabilir? Serbest fonlarda bu tarz durumlar oluşabilir. Fonun unvanı sonuçta serbest arkadaşlar. İstediği şekilde takılabilir. İzahnamesi çerçevesinde tabii ki. Ama bu fon arkadaşlar özellikle böyle belirsizlik zamanlarında benim alım yapmayı sevdiğim bir fon. Tabii kesin yatırım tavsiyesi değildir. Fakat bu fonun etkili performansını defalarca kez size anlattım. Zaten fonun toplam değeri de 5 milyar TL'ye yaklaştı. Yatırım sayısı 46 binlerde. Güncel en son yayınlanan rapora baktığımız zaman da yerli hisse oranı %62. Yani neredeyse hisse yoğun fon gibi düşünebiliriz. Çünkü onlar da en az %80 barındırmak zorunda hisse ağırlığını. IPB'de yavaş yavaş arttırarak bu hisse yoğun fon durumuna geçiyor gibi. Ya tabii ki bu stratejiye göre değişiklik gösterebilir orta ve uzun vadede ama şu an baktığımız vakit yine benim yüksek ağırlığım bu fonu alsam da yerli hisse tarafında oluyor. Yani başarılı yönetilen fonlar olduğu sürece arkadaşlar biz onlara yatırım yaparak paramızı büyütmek durumundayız. Yani birçok arkadaşım Twitter'dan bana sordu mesela. Özellikle coin tarafının yükselmesinden sonra işte portföylere coin alınmalı mı? Siz ne düşünüyorsunuz şeklinde. O kısma da ufaktan bir değineyim. Arkadaşlar ben şu aşamada coin piyasasını fazla riskli buluyorum. Tabii ki yatırım yapılabilir, sepetlerde bulundurulabilir. Ağırlığı düşük olmak şartıyla çünkü çok riskli dediğim gibi yapılabilir. Fakat ben en azından belirli hedeflerim gerçekleşene kadar o piyasaya şu an girmeyi istemiyorum açıkçası. Neden istemiyorum? Mesela fonları bırakalım. İlk olarak hisselere bakalım arkadaşlar. Örnek veriyorum Ford Otosan hissesi. Froto. Yılların hissesi arkadaşlar. Mesela bu hissenin hangi şirkete ait olduğu belli. Yönetim kurulundaki ekip belli. Düzenli bir şekilde yayınladığı kurumsal raporlar var. Faaliyet raporları var. Yani siz bu şirkete yatırım yaparken kendinizi bir gerekçeyi sığındırabiliyorsunuz. Tabii ki bu işin teknik tarafı da var. Ben sadece temel tarafından değindim biraz. Hadi hisselere geçtik. Fonlara bakıyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Mesela ST1 fon arkadaşlar. Strateji portföyün yönetiminin birinci hisse senedi yoğun fon. Ben bu fona neden yatırım yapayım dediğim zaman benim ulaşabileceğim bir mecra var. Zaten ben bu fonun yöneticisi Burak Bey'le de bir söyleşi yapmıştım. Sağ yukarıdaki karta basarak ilgili söyleşide ulaşabilirsiniz. Yani bu fonu yöneten adamı dinleme gibi bir seçeneğiniz var arkadaşlar. Bu adam benim paramı yönetiyor ama hangi gerekçelerle yönetiyor? Hani nasıl bir taktiği var? Nasıl bir stratejisi var? Borsa İstanbul'u uzun vadede geçebiliyor mu? Orta vadede geçebiliyor mu? Siz bunları sorgulayarak bir yatırım kararı verebiliyorsunuz. Böyle bir lüksünüz, böyle bir tercihiniz var. Fakat coin piyasasında ne yazık ki öyle bir tercihiniz yok. Tabii ki o tarafta kar oranları yüksek gözükebilir. Fakat dediğim gibi benim en azından almayı şu an istemediğim bir risk. Dolayısıyla videonun başındaki soruyu cevaplamış olduk bu vesileyle. Yerli hisse tarafım portföyümde bu yüzden arkadaşlar. Çünkü yerli hisse tarafında yönetilen başarılı fonlar var. Onlara yatırım yapıyorum. Yeri gelir portföy büyüklüğüm bir yere ulaşır. Örnek veriyorum ilk hayalim olan evimi alabilirim. Evimi aldıktan sonra da portföyde çeşitli tabii ki gideceğim. Fakat şu aşamada aynı şekilde devam ediyoruz. Şu kısmı da belirteyim. IIH ve IPB fonu benim yatırım yaptığım tek fon değil arkadaşlar. Yatırım yaptığım diğer fonlar da var. Bu hususta ilerleyen süreçte video çekmeyi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Her zaman yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.